Kibirli olma. Kibir, kendini herkesten üstün tutan, gururlu, narsist, ben merkezci diyebilir miyiz kelime anlamı olarak? E, mümkündür. Peki ya başka? Büyüklük, insanın kendini diğerlerinden üstün görmesi ve bu vesileyle diğerlerini aşağılaması. Kimi zaman da sahip olmadığı meziyetlere sahipmiş gibi hareket ederek kendi kendine yeteceğini düşünmesi insanın. Kibir. Tabii ki bir insanın kendi kendine yetmesi, diğerlerine yük olmaması güzel bir meziyettir ki burada bahsedilen kendi kendine yetebilmek değil, kendi kendine yetemeyeceği halde öyle olduğu zannıyla hareket edilmesi meselesi. Kaldı ki güzel, halis, içinde kibir barındırmayan sebeplerle dahi olsa bir insanın ne derece, ne kadar kendi kendine yetebileceği meçhuldür. Tabii ki herkes belli başlı muhtelif meziyetlere sahiptir. Ancak her ne olursa olsun insan aynı zamanda sosyal bir varlıktır ki ilahi nizam ve kainatın sahibi bu fıtrat üzere yaratmıştır insanı. Öyle ki insanın yalnızlığı, kendi kendine yeterliği tercih edilmiş bir yalnızlık değilse kimi zaman dakikalar ebediyet gibi gelebilir. Belki de bu nedenledir ki ete kemiğe bürünerek Yunus diye görünen insana kökü ezelde, dalı ebedde olan Allah Alak suresi altı ve yedinci ayetlerde Kella innel insane leyedha erra'ahu stagna. Hayır, gerçek şu ki insan kendini kendine yeterli gördüğü için çizgiyi aşar ayetlerini vahyetti. Hasılı değerli dostlar, ben bana yeterim mottosu insanın aşırı derecede benlik duygusuna, kibre bürünmesine ve bunun sonucu olarak içeride Rahman'ın nefesini taşıyan, bütünle bir olan mutlak birlik gerçeğini unutmasına vesile olur ki kibirli olmama İslam dininin üçüncü emri, üçüncü farzı, üçüncü ibadıdır diyebiliriz. Hazreti Peygamber'e vahiy olunan ilk altı ayette üç farz, üç ibad, üç emir vardır.
Oku. İlk videomuzda oku diye başlık attık. İkra. İkincisinde kendini bil ki Rabbini bilesin, çünkü insan küçük kainattır. Ve burada kibirli olma. İlk ay, altı ayet ve üç emir. Aslında bu üç emir, bu üç ibad, bu üç farz tamamen birbiri ile ilişkilidir. Okumadan bir tohumun içinde saklı ağacı, cüssesinin kat kat fazla ağırlığındaki yükleri taşıyan, şeyleri taşıyan karıncayı, bir sarmaşığın bir diktiği en kısa mesafeden çıkış yolunu okumadan, tefekkür etmeden, düşünmeden, kitap okumadan kendini bilemez insan. Dolayısıyla Rabbini bilemez ve şeytanvari bir kibire sahip olarak şahsım olur sadece. Peki bu emirlerden kimse neden bahsetmez? Çünkü bahsedildiği takdirde din kullanmak suretiyle insanların duygularından rant devşirme kapıları kapanır. Birilerinin rahatı bozulur. Ve bu anlattıklarımızda düşünenler, tefekkür edenler, akledenler için nice ibretler vardır diyorum ve hepinize selam ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.